Ayetel Kürsi'nin sırları. Bu ayet, Kur'an-ı Kerim'in seyyidi ve en büyüğüdür. Tevhid ilmiyle alakalı en büyük ayeti kerimedir. Geceleyin inmiş olan bu ayeti kerimeyi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Zeyd radıyallahu anh'ı çağırarak yazdırmıştır. Ayetel Kürsi indiğinde dünyadaki bütün putlar ve krallar yere düşmüş ve başlarındaki taçları yuvarlanmıştır. Şeytanlar birbirleriyle çarpışarak kaçıp iblisin yanına toplanmışlar ve ona bu karışıklığı haber vermişlerdir. Ya Hayyu Ya Kayyum Ayetel Kürsi'deki en önemli iki esma-i ilahidir. Hay ve Kayyum olan Allah'ım, rahmet ve merhametinle senden yardım istiyorum. Bana yardım et diyen kimseye Allah yardım eder. Üzüntü ve keder anında Ya Hayyu Ya Kayyum isimlerini çokça zikreden kimse, bütün üzüntü ve kederlerden kurtulur, ferahlayıp huzura kavuşur. Ayetel Kürsi'de bulunan Esma-i İlahiye hiçbir ayet-i kerimede yoktur. Çünkü bu ayet-i kerimede bazısı açık, bazısı gizli olmak üzere 17 yerde Allah Teala'nın ismi geçmektedir. Yatmadan önce Ayetel Kürsi okuyana Allah Teala tarafından bir koruma verilir. Sabaha kadar hiçbir şeytan yaklaşamaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem derece bakımından Kur'an-ı Kerim'in hangi suresi daha büyüktür diye soran sahabeye İhlas suresi buyurdu. O sahabe Kur'an-ı Kerim'de hangi ayet daha üstündür diye sorunca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ayetel Kürsi'dir buyurdu. Ayetel Kürsi'yi okuyan kimse 7 kalenin içine girmiş gibi muhafaza edilir. Ayetel Kürsi Kur'an-ı Kerim'in 1/4'idir. Ayetel Kürsi okunan eve şeytan giremez, büyücü sokulamaz. Ayetel Kürsi okumaya devam eden kişi dünyada ve ahirette yüce makamlara ulaşır. Günahlardan sakınmaya ve korunmaya başlar. Huzura kavuşur, makam ve mevkii yükselir. Ayetel Kürsi durak yerlerinin sayısınca 17, kelimeleri sayısınca 50, harfleri sayısınca 170, Resuller ve ashab-ı kiram sayısınca 313 defa okuyan kişinin her isteği yerine gelir, cesareti artar. Halk arasında sevgi saygısı ve itibarı çoğalır. İstediği makama ulaşır. Hiç kimse ona zarar veremez. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin isimleri sayısınca 201 defa okuyan kimsenin dünya ve ahiretle ilgili istekleri geri çevrilmez.
AYETEL KÜRSİ, yemek, buğday, pirinç, arpa gibi şeylere 313 defa okunarak her okunuşta o şeye üflenirse bereketi artar, o şeyde bereketlilik olur. Ayetel Kürsi'yi her gün okumayı adet haline getiren kişinin Allah geçmiş günahlarını bağışlar. AYETEL KÜRSİ okuyan kişi üstün bir zikir yapmış olur. Çünkü onda hem tevhid anlamı var hem de KUR'AN tilaveti vardır. Ayetel Kürsi'de 34 esma-i ilahi vardır. 17'si açık olarak, 17'si de kapalı olarak bulunmaktadır. Aynı zamanda 17 mim harfi, 17'de vav harfi vardır. Allah'ın en büyük ismi Ayetel Kürsi'de mevcuttur. Bu yüzden AYETEL KÜRSİ ile dua edilirse kabul edilir. Ayetel Kürsi'yi bir hacet ve arzunun olması için okumak, o işin olmasına vesiledir. Bu ayeti okumaya devam eden, devamı nispetinde fayda görür. AYETEL KÜRSİ okumaya ancak peygamberler, sıddıklar ve şehitler devam eder. Kişi okumaya devam ederse ahlakı şehit ve sıddıkların ahlakına ulaşır. Ayetel Kürsi'yi okumaya devam eden kişiye Allah hayırlı ve faydalı kapılar açar. İlim öğretir, gizli bilgileri ve tedavi etme yollarını öğretir. Hem zahiri hem de batıni ilim nasip eder. AYETEL KÜRSİ okunur ve sevabı kabir ehline bağışlanırsa o kabir nurla dolar. Kabir genişler ve ölünün derecesi, mevkisi ve makamı yükselir. Okuyana da büyük sevap verilir. Ayetel Kürsi'yi çok okuyanın anlayışı artar. Düşman şerrinden kurtulur. Allah'ı büyük isimleriyle anmak, zikretmek isteyenler Ayetel Kürsi'yi okumalıdırlar. AYETEL KÜRSİ ilahi rahmet ve yardım kapılarını açar. Sıkıntılı anlarda AYETEL KÜRSİ okunursa sıkıntı geçer. Tehlike durumunda okunursa okuyan o tehlikeden kurtulur. Ayetel Kürsi'yi 170 defa okuyana Allah her işinde yardımcı olur. Zorluk çekmez. Üzüntü ve kederden uzak olur. Rızkı genişler. Arzularına ve isteklerine kavuşur. Bakara suresinin ilk 4 ayeti, AYETEL KÜRSİ, Ayetel Kürsi'den sonraki 2 ayeti ve Bakara suresinin son 5 ayetini okuyanın kendisine ve ailesine şeytan ve kötülük yaklaşamaz. Şehvete düşkün, kötü ahlaklı ve kötü kişiler AYETEL KÜRSİ okur ve okumaya devam ederlerse durumları değişir. Ahlakları düzelir ve en iyi hale yönelmiş olurlar. AYETEL Kürsi'yi okuyan kendini güven içine alır. Cin, şeytan ve insan zarar veremez. Gece yatarken AYETEL KÜRSİ okuyan kendini güven içine aldığı gibi ailesini ve komşusunu da koruyup güven içine alır. Her farz namazın arkasından AYETEL KÜRSİ okuyan ikinci bir namaza kadar korunmuş olur. Yatarken okuduğunda iki melek onu korumakla görevlendirilir.
Ayetel Kürsi'yi her farz namazının arkasından okuyana cennetin 8 kapısı birden açılır, dilediğinden içeri girer. Allah okuyana, şükredenlerin kalplerini, sıddıkların amellerini, Allah'a dost doğru yönelenlerin sevabını verir. Ölünce doğruca cennete girer. Muttakilerin elde edeceği mükafat verilir. Evinden çıkarken Ayetel Kürsi okuyan kişinin günahları bağışlanır, şeytanlar ondan uzaklaşır. Cin, şeytan ve insan şerrinden ve korkularından emin olur. Her şeyden muhafaza olunur. Gece ve gündüz 10 defa İhlas Suresi ve Ayetel Kürsi okumaya devam eden kişi, Allah'ın rızasını kazanır, şeytandan korunur, mahşerde peygamberlerle birlikte olur. Ayetel Kürsi'yi 6 defa okuyup 6 yönüne üfler, 7. kez okuyup içine çeker ve 8. de okuyup etrafına daire çizerse, kendisini manevi bir hisar içine alır ve korunur. Özellikle araç kullananlar, aracı çalıştırıp yürümeden okursa, her türlü kazadan korunmuş olur. Her namaz sonunda Ayetel Kürsi okuyan kimsenin eceli gelince ruhunu Yüce Allah bizzat kendi kudret eliyle alır ve o kişi şehitlik sevabına kavuşur. Ayetel Kürsi okuyanı kötü ahlaktan kurtarır, kişiyi Allah'a yöneltir. Ayetel Kürsi okuyan kişiyi dinlemek üzere melekler gelip bulur ve dinlemek üzere hazır olurlar. Saf tutup dururlar. İhlas Suresi okunan eve uğradıklarında secdeye kapanırlar. Haşr Suresi okunan evde diz çöküp dururlar. Gece ve gündüz 1000 defa Ayetel Kürsi'yi 40 gün okuyan kimseye ruhani alem kapısı açılır. Melekler ziyaretine gelir. Tüm sırlara vakıf olmaya başlar. İstek ve arzuları gerçekleşir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i rüyasında görme şerefine erer. Ayetel Kürsi bir kaba okunur ve o kabın örttüğünü hiçbir cin ve şeytan açamaz, İçindekileri alıp götüremez. Ayetel Kürsi'yi akıl ve anlayışın artması niyetiyle 50 defa yağmur veya zemzem suyuna okur ve içerse bu dileği gerçekleşir. Ayetel Kürsi'yi her gün 18 defa okumaya devam eden kimseyi Allah tevhid nuruyla diriltir. Kalbini buna açar, rızkını genişletir, kıymeti yücelir, yazıp üzerinde taşıyanı Allah musibet, afet, kaza ve belalardan korur. Ayetel Kürsi şer ve kötülükten korunmak niyetiyle okunur ve وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ kısmı arka arkaya 70 defa tekrar edilerek okunursa tehlike ve kötülük ortadan kalkar.
AYETEL KÜRSİ ev veya iş yerinin kapısının üst kısmına yazılırsa o yere hırsız giremez, o yerin rızkı artar. AYETEL KÜRSİ yazılıp bir eşya arasına yerleştirilirse o eşya çalınmaz, zarara uğramaz. Uykuda, rüyasında korkan kişi yattığı zaman Eûzü Besmele ile 3 defa AYETEL KÜRSİ okuyup her birinde ve la yeuduhu hifzuhuma ve huvel aliyyul azim cümlesini 3 defa tekrar ederek yatarsa korkulu rüyalardan, kabus görmekten ve karabasandan kurtulur.